Sertleşme sorunu yaşadığım için terk edildim. Hayallerimle oynayacağını klitorisimle oynasaydın ya. Babamla annem ayrı, ikisi de eve sevgililerini getiriyorlar. Selamun aleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün yine klasik itiraflarımızı okuyoruz. Sizin için itiraflarımı seçtim. Hazırsanız hemen başlayalım o zaman.
I'm a player, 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 player. Hide yourself from me.
Evet, ilk itirafımız geliyor. Aşkım senden önce sadece bir defa oldu, yalanını yemeyin artık.
Amına koyayım.
Olur olur yeriz.
Sen benim yarrağımı ye.
Sus be terbiyesiz.
Olur olur yeriz yeriz.
Sıkıntı yok kardeşim, yemiyoruz zaten dostum. Kızların öyle bildiğimizi düşünmesi işimize geliyor sadece. Bu kadar basit.
Beyin bedava.
Yoksa biliyorsunuz yani biz de boş değiliz yani.
Bizi boş sanma. Yüzüm ekranda.
Evet geçelim. Babamla annem ayrı, ikisi de eve sevgililerini getiriyorlar. Ben mi çok dar görüşlüyüm, bizimkiler mi çok geniş bilmiyorum.
Genişini hocam. Affedersin, görmedim hocam.
Amına amına.
Hamına da mamına da böyle.
Hangi şehirde olabilir arkadaşlar? Yozgat diyenler yaklaştı.
Pardon, daha önce hiç Yozgat'a gittiniz mi?
Arkadaş eve getirmeyin bari ya. Çocuk haklı yani. O değil de aklıma şey takıldı ha. Bir dörtlü grup ne giderdi ha.
Ulan biz neredeyiz? Bu müptezel pezevenk nerede?
Neyse geçelim geçelim. Bir erkek günde tam 100 milyon sperm üretiyormuş ya, hepsine ev sahipliği yapmak istiyorum.
Sus! Sus! Sus!
Abi cinsel itiraflar muhteşem gerçekten ya. Kadınlarımız yani gerçekten çok cesurlar, bayılıyorum abi.
Hap çerezlik çerez.
İyi ki varsınız. İyi ki varsınız.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık.
Ulan o değil de bu itiraf resmen titretti beni ya. İçim bir hoş oldu anasını satayım.
Titrettin beni, titrettin.
Neyse geçelim bu konuyu, yoksa kötü yerlere gidecek. Evet, efkarlı bir itirafla devam edelim.
Anılarım sarhoş, ben sarhoş oldum.
Dün gece kayınvalidem öldü, ölsen de affetmem seni derdim. Ölmeden önce beni çağırdı, yetişemedim. Affettim seni kötü kalpli kadın, her şeye rağmen affettim.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin.
Abi efkarlı şeyleri itiraf etmeyin ya. Abi öyle bir yazmış ki bir de içim paramparça oldu anasını satayım. Boş ver abi, Allah'a havale et gitsin ya. Kötü insanlarla uğraşmaya değmez, üzüldüğüne değmez, üzüldüğüne değmez.
Ben bile bile
Siktir et.
Koy amına.
Evet geçelim. Babam tam düzeldi, her şeye karışmıyor derken abim başladı bu sefer de beni bir salın. Ulan manitan kızsa şey yapsa hoşuna gider.
Bir daha böyle giyindiğini görsem kırarım kemiğini.
Resmen beni kıskanıyorsun.
Abinle baban kızınca hop.
Ne kıyafet lan? Bu ne hal?
Baba çomar gibi ne karışıyorsun bana?
Yobaz mısın, cart mısın, curt musun?
Bir kızın en iyi bodyguard'ı abisidir bu arada kardeşim. Ona göre yani. Evet geçelim. Benzine biraz daha zam yaparsanız son aldığım benzinle arabamı yakacağım orospu çocukları. Son akaryakıt zamlarından sonra
Düzeleceğiz inşallah be.
bir de abi bunu ha 2021'de yazmış. Dolar 9'dan 18'e fırlayınca bu abinin şimdiki halini düşünmek istemiyorum yani. 45 lirayı görünce kesin yakmıştır çoktan kendini.
Kamil, Kamil benzini dök. Hak olmaz.
Evet geçelim. Annemle babamın evli olmadığını annemin kimliğine bakınca öğrenmiştim. Ana gıt.
Aman tanrım dedim.
İmam nikahları var mıymış bari?
Sana ne la?
Ne acelesi var kardeşim, yavaş yavaş birbirini iyice tanıdıktan sonra evlenirler. Ne acelemiz var yani ya.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Allah Allah sizde. Neyse ahirette evlenirler artık.
Piçe bak.
Evet geçelim. Cesur kadınları seviyorum.
Stonks.
Cesur derken ne demek istedin kardeşim? Filmlerdeki kahraman kadınlar mı?
Tabii efendim.
Cesur deyince benim aklıma böyle taş gibi giyinen iddialı kadınlar geliyor yani. Cesur kadın böyle. Kadın yani. Kadın yani. Böyle nasıl desem yani.
Konuşacaktık ya ben böyle hayvanım böyle böyle
Ne? Ne diyorsun?
Evet geçelim. Sevgilimin yüzüne oturdum götün kokuyor dedi.
Adam öldü amına koyayım.
Abi erkeğin pisini kadınlar çeker de kadının pisine sadece Hintli erkekler çeker yani.
Taptaze kutsal inek tezeyi ve yeni yakılmış ölü külleriyle egzotik bir aroma yakalanıyormuş.
Kardeşim sen de bir affedersin götünü yıka ya. Bu kadar da olmaz ki ya.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Şu an bütün yüze oturma şeyim gitti yani. Bütün o fantaziden soğudum şu an ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi arkadaş?
Olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Evet geçelim. Üniversiteye gittiğim zaman her gün ortamdan ortama takılacağını sanan ama tek aktivitesi üniversiteye gidip gelmek olan bir salağım.
Vah! Dolandırıldım da.
Vah kardeşim benim be vah. Kardeşim üniversitede iki kulübe yazılı ya, git.
Ne diyorsun abi ya?
Bunu da ben mi söyleyeyim sana Allah aşkına? Git kütüphanecilik kulübüne git, okuma kulübüne git, bir şeye git, dans kulübüne git. Mal değilsen yani düşürürsün bir iki tane. Bu bölüm biraz action'lı geçiyor ya.
Oh, bu gece büyük 31 var.
Evet geçelim. 22 yaşında tek gecelik ilişkimden hamile kalıp kürtaj yaptırdım. Hala çok pişmanım.
Yani bazı şeylerin mizahı olmaz. Umarım troll itiraftır. Yoksa yazık yani 5 dakikalık zevk uğruna bir cana kıymak ne kadar acınası değil mi? Bu arada sen tam bir çocuğusun kardeşim.
Orospu çocuğu.
Bunu demeden edemezdim. Tabi canım tabi. Onu bir geçeceksin yani.
Amına kodumun doğurdu. Burayı terk et.
Evet geçelim. Babamdan uzaklaştığım ilk an okulda bir şey istedim diye beni dövmesiydi.
Siktir ulan.
Ondan sonra hiç ısınamadım.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Ya tabi dayak atacak bir sebep değil ama bu sebepten de ısınamayacak ne var yani? Dizel motor musun kardeşim sen? Dizel motor musun kardeşim sen? Isınamıyorsun.
Amına koy.
Evet geçelim. Hayallerimle oynayacağını klitorisimle oynasaydın ya.
Hay anasını satayım ya. Allah Allah.
Sen bakma bacım. Ay pardon güzelim benim. O şerefsize. Ne zaman yaslanacak bir omuz ararsan mesaj kutum sana her zaman açık. Bir tanem benim. İtiraf da beni mahvetti şu an bu arada ha.
Yok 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 yok.
Evet geçelim. Müsait bir zamanda sakso ihtiyacımı gidermem lazım.
Bana ne amına koyayım?
Medeniyete bak medeniyete. Sakin sakin anlatmış derdini ya. Kadın mı erkek mi bilmiyorum ama erkeksen git çükünle oyna. Kadınsan ben seve seve yardımcı olurum sana. Güzelim benim.
Vay bine vay.
Evet geçelim. Sertleşme sorunu yaşadığım için terk edildim. Vah kardeşim benim be.
Vay amına oğlum çok üzüldüm lan.
Türkiye'deki ilişkilerin %90'ının bitme sebebi cinsellikmiş bu arada arkadaşlar.
Biz keyif mi alıyoruz zannediyorsunuz içinde bulunduğumuz durumdan? Zevk mi alıyoruz? Siz üzülüyorsunuz da biz üzülmüyor muyuz?
Bu gereksiz bilgiyi de vereyim size. Erkekler ve erkenler için 5 saniyelik saygı duruşu. Neden 5 saniye aramızda sır. Evet geçelim. Spor salonunda sakso keyfini hiçbir şey vermiyor. Vay amına ya.
O amına o.
Millet nerelerde sevişiyor, biz evin dışına çıkamadık anasını satayım ya valla. Bu ne arkadaş? Spor salonları, kütüphaneler, derslikler, hastaneler, AVM'ler, kafeler. Havada uçuşuyor anasını satayım. Bu ne böyle ya? Yazıklar olsun ya. Yeter artık, buramıza geldi ya.
Yeter buramıza geldi ya.
Benim sevişme hakkımı kim yiyorsa kardeşim ben hakkımı helal etmiyorum ona ha.
Helal etmeyeyim. Edenin arvadını sikim etmeyeyim.
Evet geçelim. Sevgilimle kör ve sağır fantezisi yapıyoruz.
O neymiş la? Biriniz görmüyor, biriniz duymuyor. Kız diyor aşkım orası değil. Çocuk diyor ben sağırım zaten duymuyorum.
Yok amına.
Saçma sapan, ilginç, güzelmiş ha, yazdım bunu. Evet geçelim. Yaz bitmese de mini eteklerimizi hiç çıkarmasak.
Amin. Amin.
Aha, buna amin denmez de niye denir? 1000 kere amin, milyon kere amin. Böyle Kurtlar Vadisi'ndeki gibi bir el açıp dua edelim. Evet geçelim. Köpek bile mama verince sana kul köle oluyor. Ben sus diye ağzına mememi veriyorum. Sen yine de nankörlük yapıyorsun. Böyle susturma yöntemine can kurban anasını satayım. Bize niye böylesi denk gelmiyor ya?
Fişeğin içinde saçma. Gel lan buraya kaçma.
Bize hep kavga edince bağıran çağıran geliyor. Hiç ağzımıza meme veren olmuyor sus diye ya. Şans yok, şans işte. Şanslı olacaksın aga.
Bu böyle kaderin amını talihini sikeyim.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. AirPods çekilişini de kaçırmamak için abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin.